Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bilmeyenler için ben Gül Şifa, Uludağ Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği okuyorum. 4. sınıfa geçtim, artık bitiyor okulum. Bugün de kanalda İngilizce öğretmenliği hakkında konuşacağız. Her şeyi konuşacağız. Hem bölüm hakkında, genel eğitim fakültesinde okumak hakkında hem de Uludağ Üniversitesi'nin İngilizce öğretmenliği hakkında. Çok uzatmadan videoya geçelim. İlk olarak biraz genel bilgi vereyim İngilizce öğretmenliği hakkında. 4 senelik bir bölüm biliyorsunuz ama eğer hazırlık okursanız 5 sene oluyor. Hazırlık zorunlu bütün İngilizce öğretmenliklerinde bildiğim kadarıyla. Ama atlayabiliyorsunuz. Ben atlamıştım. Aslında çok da iyi bir İngilizcem olmamasına rağmen o zaman atlamıştım. Çünkü bizim okulunki birazcık kolaydı ve online dönemde girdik. Önce bir yazılı sınava girmiştik. Oradan geçenleri bir online görüşmeye almışlardı ama çok basitti sorular. Bir resim gösterip tasvir etmemizi istemişti. Birkaç soru sormuştu. Ama bu Uludağ Üniversitesi'nin hazırlığı üniversiteden üniversiteye sınavın zorluğu çok değişebilir. Çok zor hazırlığı olan üniversitelerde oluyormuş. Onları genelleyemeyeceğim. Writing kısmı da şu an bizim sınava eklenmiş sanırım, yüz yüze olduğu için sınav. Onlarınkinde de writing oluyormuş. Yani gideceğiniz üniversitenin hazırlığını araştırın. Yalnız hazırlık sınıfları YDS ve YÖKDİL puanıyla da atlanabiliyor. Bizim üniversitemizde de var. Çoğunda da vardır herhalde. Eğer yani önceden YDS ve YÖKDİL puanınız varsa, tam olarak kaç üniversiteden üniversiteye değişir bilmiyorum ama direkt hazırlığı o sınavın belgesini gösterip de atlayabiliyorsunuz. Hazırlığı geçtik bir şekilde. Biraz içeride neler yapıyoruz onlardan bahsedeyim. Şimdi bizim 4 tane sanırım 4 kategoriye ayırabilirim dersleri. İlki ortak dersler. Ortak dersler bütün bölümlerin ortak dersleri oluyor. Türk Tarihi ve Atatürkçülük, Türk Dili ve Bilişim de sanırım. Birinci yabancı dil yani İngilizce de ortak ders diğer bölümlerde ama zaten siz İngilizce öğretmenliği okuduğunuz için o size ayrı bir ders olarak verilmiyor. Bunlar herkesin aldığı ortak dersler. Bunun haricinde bizim alan derslerimiz var. Yani İngilizce derslerimiz. Bunlar üniversiteden üniversiteye adları değişebiliyor ama genel olarak içerikleri aynı. Derslerin adlarını şuraya koyarım. Biraz isimlerini okuyunca da zaten tahmin edersiniz içeriklerini. Mezun olduktan sonra çok detaylı böyle derslerin içeriklerini falan da anlattığım başka bir video çekeceğim Uludağ Üniversitesi'ne özel ama şu an daha 3. sınıf olduğum için o kadar detaylı bahsetmiyorum. İlk sınıfta bu alan dersleri temel beceriler üzerine oluyor. Yani speaking, reading, işte grammar, listening, bir de fonetik. Bunlar oluyor alan dersleriniz. Ne yapıyorsunuz? Lisede dil sınıfında gördüğünüz derslerin daha genişletilmiş, daha detaylı haline, daha uygulamalı halini görüyorsunuz ilk sınıfta. Bu derslerin aynıları hazırlıkta da verildiği için hazırlık okumaya gerek yok diyorlar İngilizce öğretmenliği için. Ama bilemiyorum. Ben mesela bazen hala temel becerilerimin daha iyi olmasını isterdim ve belki de hazırlık okumam gerekiyordu. Atladım ama bu sizin biraz kendinize bağlı. Hani eksik hissediyorsanız ve bir seneden bir şey olmaz diyorsanız okuyun. Ama bu dersler hani bölüme başladığınızda ilk sınıfta da size verilecek. Sıkılabilirsiniz. Bu derslerde ne yapıyoruz? Yani speaking dersinde konuşuyorsunuz. Konuşmanız gerekiyor. Bu da mesela çok sorulan sorulardan biri. İşte konuşamıyorum. Nasıl konuşacağım? Ben de konuşamıyordum. <laughs> Hala çok iyi olduğunu söyleyemeyeceğim konuşmamın ama gerçekten çalışınca bir şekilde konuşuyorsunuz. Bizim speaking dersimizde hocamız BBC'den Dinleme metinleri veriyordu her hafta. Onları transkrip ediyorduk. Bir de bir web sitesi vardı. O web sitesinde her hafta böyle konsept konsept sorular vardı. Bir arkadaşımız da işte görüntülü sohbet ya da ses kaydı açıp her hafta o soruları birbirimize sorarak bir saatlik ses kaydı alıyorduk. Ve bu kaydı hocamıza atıyorduk. Yüz yüze de zaten aynı işlemi yüz yüze yapıyorsunuz. Ve başta yani hiç hayatımda İngilizce konuşmamıştım ve çok kemküm ediyordum. Gittikçe gittikçe o haftalar geçtikçe gerçekten gelişti. Bir şekilde biraz biraz olsa başlıyorsunuz. Bazı insanların ne bileyim yurt dışından gelen oluyor, hazırlık okuyup gelen oluyor. Çok daha iyi oluyor konuşması. Bazılarının daha alt düzeyde oluyor ama herkes bir şekilde hallediyor ve o derste hani speaking'in çok iyi olmamasına rağmen zamanla zamanla belirli bir seviyeye gelebildiğim için geçmiştim. Size de böyle olur yani, korkmanıza gerek yok. Bu temel skill gerektiren işte derslerin içeriğini zaten tahmin edebilirsiniz. İşte writing'de essay yazmayı öğreniyorsunuz. Bir tane fonetik dersi var. Tam adını hatırlamıyorum ama mesela orada fonetik alfabeyi öğreniyorsunuz ve işte telaffuzunuzu geliştiriyorsunuz. İlk sınıftaki dersler bu şekilde. Sonraki sınıflarda alan dersleri temel beceri dersleri değil de İngilizce öğretimine yönelik dersler oluyor. Ve bu sefer devreye sunumlar ve ödevler giriyor. Eğer İngilizce öğretmenliği okuyorsanız kendinizi çok fazla sunum ve ödev yapmaya hazırlayın. Buna hazırlıklı olarak gelin. Çünkü geldikten sonra of ne çok ödev varmış, ne çok sunum varmış, bu ne böyle falan diyenler oluyor. Ama ben mesela gerekli araştırma yapmıştım ve biliyordum böyle olacağını. Bu da gerekli bence çünkü siz öğretmen olacaksınız ve bir şekilde sizi sınıf ortamına hazırlamaya çalışıyorlar. Ve bölümün içeriği de çok ağır değil arkadaşlar. Hani bir zahmet sunumu ödevi de yapın. Onlar da olmasa gerçekten <laughs> bir şey kalmayacak. Hani çok kolay olacak. Birazcık bahsedeyim. İngilizce derslerinde, alan derslerinde sunumları da İngilizce yapıyorsunuz. Çoğu zaman tek değilsiniz. Çoğu zaman ya bir teamwork oluyor ortada, arkadaşlarınızla birkaç kişi yaptığınız ya da bir partneriniz oluyor. Yine iki kişilik bir sunum, bir çalışma gerçekleştiriyorsunuz. Bence sosyal anksiyetesi olan, çok sosyal olmayan, çok konuşmayı sevmeyen insanlara göre bir bölüm değil. Yani bunu zamanla tabii ki aşabilirsiniz ama mesela ben sosyal bir insan olmama rağmen bazen gerçekten bıkıyordum grup ödevlerinden. Çünkü çok fazla var yani. Devamlı insanlarla etkileşim halinde oluyorsunuz. Asosyal bir şekilde bölümü bitiremezsiniz <laughs> arkadaşlar. Mümkünatı yok yani. Çünkü çoğu sunum ve ödev birileriyle işbirliği şeklinde yapılıyor. Bu iyi yönden bakarsanız çabuk arkadaş edinmenizi sağlıyor. Ben en yakın arkadaşlarımdan biriyle bu şekilde tanışmıştım. İşte o speaking partneri olarak. Ama bir yerden sonra bence boğuyor <laughs> teamworkler artık. Çünkü bir grupta çalışan insan oluyor, çalışmayan insan oluyor. İşte herkes sizin kadar emek vermiyor. Son dakika gelip ne yapıyoruz diyen oluyor. <laughs> Böyle şeylere de alışacaksınız. Ama aslında hepsi o okuma sürecinin üniversite hayatında bir parçası yani. Hiçbir şey yapmayıp sadece kitaptan okuyup geçtiğimiz bir bölüm yerine ben böyle sosyal, aktif insanlarla iletişim içinde olup bir şeyler ürettiğimiz bir bölümde olmayı daha çok seviyorum. Mesela ÇYD diye bir dersimiz var. Çocuklara yabancı dil öğretimi 3. sınıfta.
Onda bir öğretmen grubu oluşturuyorsunuz yani kendiniz arkadaşlarınızla ve her hafta bir sınıfa aynı ders anlatır gibi bir konu seçip işte ona göre materyal hazırlayıp sınıfta, yani ders aldığınız sınıfta, üniversitede sunuyorsunuz. Aynı ders anlatıyormuş gibi. Biz mesela market falan yapmıştık kartondan. Özellikle 3. sınıfta okul öncesi ve sınıf öğretmenliğine de benziyor yani. Çünkü İngilizce materyal hazırlamaya çok açık bir alan ve bu da bekleniyor sizden yani. Evet, alan dersleri bu şekilde. Dediğim gibi ödev, sunum, teamwork bolca içeren dersler. Sonra diğer bir ders grubumuzda formasyon dersleri, eğitim dersleri. Bunlar da eğitim fakültesindeki bütün öğretmenliklerin işte matematikte olsa, fende olsa aldığı ortak dersler oluyor. Kaç tane olduklarını bilmiyorum. Onları da yine buraya yazayım ama işte eğitim psikolojisi, eğitim felsefesi, eğitim sosyolojisi, sınıf yönetimi, böyle dersler. Bu derslerde de bir eğitmen olarak temel olarak bilmeniz gereken şeylerden bahsediliyor. Bazı işte önemli eğitimciler, onların kuramları, işte yaş gruplarına göre hani davranış şekilleri, sınıfta düzen nasıl sağlanır, sınav nasıl hazırlanır, neye göre değerlendirilir, bu tarz konuları ele alan dersler. Onlara da bakarsınız. Son ders kategorisi de seçmeli dersler. Bu seçmeli dersler de İngilizce seçmeliler, MBS kodlu eğitim seçmelileri ve genel kültür seçmelileri olarak ayrılıyor. Bizim üniversitemizde mezun olmak için 4 tane genel kültür seçmelisi, 6 tane İngilizce ders seçmelisi, 6 tane de eğitim dersi seçmelisi almanız gerekiyor. Seçmeli dersleri de buraya koyarım. Ben bizim üniversitenin İngilizce seçmelilerini pek sevmiyorum. Çok ilgimi çeken konular üzerine değil. Eğitim seçmelerini seviyordum. Mesela eğitimde drama dersi almıştım. Bayağı zevkliydi, farklı bir dersti. İşte okul dışı öğrenme ortamları, çocuk psikolojisi gibi eğitim alanı ile ilgili seçmeli dersler var. Genel kültür seçmeleri de çok bağımsız, farklı farklı şeyler var. Sanat ve estetik almıştım. Medya okuryazarlığı almıştım. Ondan sonra geleneksel Türk el sanatları diye böyle hep sanattan gitmişim ben ama <laughs> böyle farklı ilgi alanlarına yönelik dersler var. Bence güzel, hani seçmeli dersler böyle bazen alandan bağımsız farklı şeyler de öğretiyor size. Bu arada biz eğitim dersleri ve seçmeli derslerde de sunum yapıyoruz. <laughs> Sadece İngilizce derslerde değil. Yani sunumdan ödevden pek kaçışınız yok, öyle söyleyeyim. Derslerin İngilizce mi Türkçe mi olduğunu merak ediyor olabilirsiniz. Üniversiteden üniversiteye değişiyor arkadaşlar. Eğitim dersleri ve seçmeli derslerde Türkçe işleniyor. Yani onlarda hiç İngilizce yok. Bazı üniversiteler hepsini İngilizce yapıyormuş. Okuldan okula değişiyor. Uludağ'da böyle bakarsınız. Sonra zor mu sorusu var. Arkadaşlar bence yani kendi açımdan söyleyeyim ama zor değil. Şimdi başka birine sorarsanız zor da diyebilir. Biraz farklı bölümlerden arkadaşlarım da var. Tıpçı arkadaşlarım var, fen edebiyattan var, sağlık bilimlerinden var. Yani onların derslerine baktığımızda bizim derslerimiz bence hem daha eğlenceli hem de daha akıcı, kolay kalıyor bence. Ben çok çalışan bir öğrenci değilim. Çok yüksek notlar alan bir öğrenci de değilim. Ama birazcık umursarsanız, tamamen salmazsanız, en azından ödevleri, sunumları yaparsanız, sınavları kaçırmazsanız, yani çok da abartılacak, sizi böyle aşırı zorlayacak bir şey yok diye düşünüyorum. Bizim üniversite için söylüyorum yine, hani bilemem diğerlerini ama aşağı yukarı aynıdır bence diğerleri için de. Çok zor diyenler biraz abartıyor bence. Kusura bakmasınlar. Eğitim fakültesi bölümlerinin genel olarak daha rahat olduğunu düşünüyorum diğer bölümlere kıyasla. Ben çok sosyal olmayı seven ve etkinlik kovalayan bir insanım ve Hani hem bölümü bir arada götürüp dersten kalmayıp hem de bir sürü etkinliğe katıldım, bir sürü yere gittim, bir sürü yer gezdim Bursa'da. Hepsini yapmaya vaktiniz oluyor, derslerden de kalmıyorsunuz. Bunun dışında hani biraz bahsedecek olursam bizim hocalarımızın iyi olduğunu düşünüyorum. Özellikle alan dersi hocalarımızın. Tabii ki favori hocam değil, birkaç tanesini çok seviyorum. Birkaç tane meslekten bıktığını düşündüklerim var ama her üniversitede böyledir bence aşağı yukarı. Ama genel olarak şunu söyleyebilirim ki dersten bırakma derdinde olan hocalar değil hiçbiri. Yani mesela sınırda bir not alıp 46-48'e falan pek bırakmıyorlar. Duymadım öyle şeyler ya da bazen sadece sunum ya da ödev gerekiyor dersi geçmemiz için. Hani geçiriyorlar. Çok emek veren tabii ki çok yüksek not alır ama mesela başka bölümlerde duyuyorum arkadaşlarım diyor sınıfın yarısını bırakmış diyor. Sınıfın hepsine diyor 10 vermiş 100 üzerinden falan. Hiç öyle olaylar duymadım. Öyle şeyler yok yani. Yani genelde birazcık çabalıyorsanız, ödevleri yapıyorsanız onlar da geçiriyorlar. Bizim üniversite için söylüyorum. Son olarak da birazcık sınavlardan bahsedeyim. Online dönemde bizim sınavlarımız UKE diye bir uygulama üzerinden oldu. Ve şıklı sınavlardı ama yüz yüze dönemde sınavlarımız yazılı oluyor. Seçmeli dersler ve eğitim derslerinde yine şıklı sınavlar olabiliyor. İngilizce sınavlarımızın hepsi neredeyse yazılı sınav oluyor. Biraz daha yoruma dayalı sınavlar oluyor. Öğrendiğinizi nasıl uygularsınız? Mesela bir sınıfta olsanız şunu nasıl kullanırsınız? İşte şunu öğretmek istiyorsunuz. Onun yerine ne yaparsınız? Bu tarz sorular oluyor sınavlarda. Ben mesela çok korkuyordum. Özellikle Covid'den çıktıktan sonra yazılı sınav ilk defa gireceğim. Ya diyordum sınavda tutulursam, hiçbir şey yazamazsam, bir de İngilizce yazacağız, ne yazacağız falan. Ya yazamazsam diye, ama yazıyorsunuz ya. Oluyor bir şekilde, o sınav anının şeyiyle oluyor yani. Öncesinde de çalışıp girdiyseniz yazıyorsunuz. Korkmayın, böyle şeyler. Bunlar aşılıyor, bunlar geçiliyor. Ben de geçtim o yollardan. Dersleri genel olarak şöyle bir gözden geçirdik. Peki insan neden İngilizce öğretmenliği seçer? Neden İngilizce öğretmenliği okumalısınız? İngilizce öğretmenliği okuyanlar ne olur? Bunlardan bahsedelim. Şu an bulunduğumuz zamanı da durumu da göze alarak söylüyorum. Hani açıkta kalmazsınız arkadaşlar. Açıkta kalma ihtimaliniz pek yok. Neden? Çünkü özel okullarda, dil kurslarında, işte okul öncesinde İngilizceye son yıllarda böyle acayip bir rağbet var. Bize daha öğrenciyken öğretmenlik ilanları geliyor ve çalışabiliyoruz özel kurumlarda, dil okullarında. Ben de çalıştım, kreşte çalışmıştım. Hatta tecrübemi anlattığım bir video çekmiştim. Şuradan izleyebilirsiniz isterseniz. Birçok arkadaşım da çalıştı. Yani daha öğrenciyken iş ilanları gelmeye başlıyor. O yüzden mezun olduktan sonra çok daha fazlası gelir. Ama ya özel sektörde çalışmanızı pek önermiyorum. Gerçekten özel okullar öğretmeni sömürüyor ve hani pek hakkınızı alamıyorsunuz. Hani İlla vardır, illa iyi maaşlar veren, öğretmenin hakkını gözeten, insancıl çalışma şartları sunan okullar vardır. Ama bunlar çok az oluyor. Kendim çalıştığım için hem de başkalarından duyduğum kadarıyla söylüyorum. Gerçekten genel olarak kimse memnun değil özel okullarda çalışanlardan. Daha iyi şartlar sunanlar da deneyim istiyormuş. Hani birkaç sene belki asgari ücrette çalıştıracaklar, sonrasında yükseltecekler falan filan. Ben tavsiye etmiyorum. <laughs> Kimse çalışmazsa özel okullarda, o kreşlerde kim öğretmen olacak bilmiyorum ama Tecrübe ettiğim kadarıyla tavsiye etmiyorum. Peki başka İngilizce öğretmeni olarak ne yapabilirsiniz? Atanabilirsiniz. KPSS'ye girip ben seneye onu deneyeceğim inşallah. İngilizce öğretmenliğinin atanmaları iyi çoğu alana kıyasla. Şuraya ben geçen senelerin atanmalarını yine koyarım sizin için. Önceki senelerde atanma hep iyi gidiyordu. Oranları yüksekti. Geçen sene bayağı azaldı. Okul öncesinde çok fazla kontenjan ayrıldığından olduğu söyleniyor. Hani önümüzdeki birkaç sene yine muhtemelen iyi olacak atanma oranları. İnşallah. <laughs> Yani devlette normal hepinizin bildiği gibi İngilizce öğretmeni olabilirsiniz. Haftada işte bir iki günü boş oluyor. İngilizce hani buna çok açık bir ders olduğu için kurs açabilirsiniz hafta sonları ya da okuldan sonraya. Başka ne yapabilirsiniz? Tabii üniversitede kalıp akademisyen olabilirsiniz. Öğretim görevlisi olabilirsiniz. Öğretim görevlileri bildiğim kadarıyla hazırlıklarda çalışıyor. Üniversitelerin hazırlıklarında. Araştırma görevlisi olabilirsiniz yine. Araştırma görevlisi olanlar da akademik olarak ilerliyor ve üniversite hocası oluyor normal. Bu yine seçebileceğiniz akademik yol. Bunun haricinde biraz daha kendinize geliştirmenize bağlı diğer alanlar. Özel ders verebilirsiniz. İngilizce bölümü yine özel ders için çok avantajlı bölümlerden birisi. Yani bir Türkçeden o kadar özel ders almak isteyen olmayabilir ama İngilizce'de gerçekten oluyor ve çok geniş bir yaş skalası var. Sizin hani ilgi ve becerinize göre ta anaokulundan başlayıp işte ilkokul, ortaokul sınav öğrencileri, yetişkinlere kadar özel ders verebilirsiniz. Bunu da yapan arkadaşlarım da var daha öğrenciyken. Mesela adam diyelim ticaret yapıyor. Bir şekilde İngilizce ihtiyacı var. Bunun için bile özel ders alıyorlar. Gerçekten hani özel ders verebileceğiniz kitle çok büyük bir kitle. Bir tane İngilizce öğretmenini takip ediyordum Instagram'dan. Evine bir İngilizce odası yapmış çocuklar için. Böyle İngilizce oyunlar, posterler oluyor ya, onlarla falan süslemiş. Böyle tam çocuklar hani özel ders değil de bir İngilizce saati, oyun saati gibi böyle bir uygulama yapmış. Ve çocuklar oraya gidip işte oyunlar oynayarak, şarkı söyleyerek falan böyle İngilizce öğreniyorlar. Bayağı da hem takipçisi hem öğrencisi olan bir öğretmendi. Mesela çok hoş gelmişti bu fikir bana. Hani sadece oturup masa başında test çözdürmek değil de resmen bildiğiniz evinize böyle bir küçük bir İngilizce kursu, İngilizce odası açmış gibiydi. Biraz sizin hayal gücünüze kalmış gibi. Özellikle de hani iyi bir kendini geliştiren bir öğretmenseniz, sosyal medyada kitleniz varsa geniş çevrelere yayılıp iyi paralar kazanabilirsiniz. Bunlar dışında öğretmenlikleri bir kenara alırsak sizin dil becerinize, kendinizi geliştirmenize bağlı olarak farklı mesleklerde yapabilirsiniz. Ne olabilir? Mesela turizm rehberliği olabilir. Sizin speakinginiz çok iyidir. İletişim beceriniz iyidir. Bir turizm şirketine başvurabilirsiniz. Orada rehber olarak insanları gezdirebilirsiniz. Başka hostes olabilirsiniz. Böyle çok var İngilizce öğretmenliği okuyup dili olduğu için işte oradaki elemelere girip hostes olanlar var. Yine ticari bir firmada çalışabilirsiniz. Çeviri yapmanız gereken. Hani çevirmen olabilirsiniz. Yani tabii çevirmenlik okuyanlar oluyor. İngilizce öğretmenliği belki o alan yeterliliğini sağlamıyor ama belirli sertifikaları aldıktan sonra çevirmen de olabiliyorsunuz. Bu sizin kendi becerinize bağlı. Ben açıkçası dil bilen bir insanın çok işsiz kalacağını düşünmüyorum. Bir şekilde yolunu tutar gibi. Atanamasa da özel ders olur, çevirmenlik olur vesaire. Abi bir de unutmadan söyleyeyim. Bir tane daha farklı yapabileceğiniz bir şey var. Bu da yine öğretmenlik ama yurt dışında öğretmenlik. Yurt dışında öğretmenlik için CELTA ve bir şey belgesi daha var. TESOL.
Eğer o belgeleri alabilirseniz, yeterliliğinizi kanıtlarsanız yurt dışında da İngilizce öğretmeni olarak çalışabiliyorsunuz. Sizi farklı ülkelere gönderiyorlar ve orada galiba özel okullarda öğretmenlik yapıyorsunuz. Bunu da araştırırsanız zaten YouTube'a yazınca çıkıyor işte. Ne bileyim Almanya'da İngilizce öğretmenliği ya da işte CELTA belgesi alıp İngilizce öğretmeni oldum yurt dışında falan yazarsanız çıkıyor. Bunu bilmiyorsanız bu alanda araştırabilirsiniz. Diğer bir konu Erasmus, herkese önerilen ama özellikle İngilizce öğretmenliğine. Arkadaşlar yapabiliyorsanız Erasmus yapın. Çünkü İngilizce okuduğunuz için dil yeterliliğiniz olacak ve Erasmus'a gitmek için de ortalama artı dil sınavında belirli bir puan gerekiyor. Ve çoğu üniversitede sanırım İngilizce kontenjanları daha yüksek oluyor. Bizim de öyleydi ama şu an Uludağ'ın Erasmus kontenjanı pek iyi durumda değil. Bunu da hani belirtmiş olayım. Pandemiden önce yani o zaman da galiba 10 kişi falan gitmişti ama ondan sonra Avrupa Birliği hibe mi vermiş, bir şeyler bir şeyler oldu ve geçen dönem sadece bir kişi gönderdi Erasmus'a bizim üniversite. Bu dönemde iki kişi gönderecekmiş galiba. Belki zamanla artar ama garantisini veremiyorum. Hani çok önemliyse illa kesinlikle yapmak istiyorsanız Erasmus, gideceğiniz üniversitenin Erasmus şartlarına da bakın kaç kişiyi göndermişler önceki senelerde diye. Son olarak söylemek istediğim de birazcık tercih dönemiyle ilgili. İngiliz edebiyatıyla İngilizce öğretmenliği çok farklı bölümler arkadaşlar. Bence İngilizce öğretmenliği tutmuyor diye gidip İngiliz edebiyatı sakın yazmayın. Çünkü İngiliz edebiyatı direkt bir temel bilim bölümü ve çok zor. Yani çok zor olduğunu söylüyorlar. Her yerde bu yazıyor, her yerde bu söyleniyor. Oradan çıkıp bir de formasyon alırım, öğretmen olurum. Buna bulaşmayın bence. Öğretmenlik istiyorsanız öğretmenlik okuyun. Öğretmenlik kazanmaya çalışın ya da bir daha girip sınava. Edebiyat okuyup öğretmenliğe çevirmek bilmiyorum. Bence çok işi dolandırmak oluyor ve gerçekten hani çok apayrı ikisi, eğitim derslerini almamış oluyorsunuz vesaire. Hani onlar çok çok detaylı görüyorlar. Yine mütercim tercümanlıkla da bayağı farklı. Dil bölümlerinde derslerine güzelce bakın, araştırın, ondan sonra seçin. Bu kadardı. Evet, şurada bakıyorum yazdıklarımdan da bir şeyi atlamayayım diye. Bu kadardı ya anlatmak istediklerim. Sorularınız varsa İngilizce öğretmenliği ile ilgili yine aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Benim tecrübe ettiğim, bildiklerim bu kadardı. Umarım tercih döneminde işinize yarar ve çok güzel yerler kazanırsınız hepiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz.